ASFAT olarak biz hava platformları, kara platformlarında da çok sayıda faaliyet yapıyoruz. Ürünlerimiz var ve projeler yürütüyoruz. Ama biz deniz platformlarında da Türkiye'de en büyük projeler yapan devlet kuruluşlarından birisiyiz. Şimdi ASFAT bildiğiniz gibi 27 askeri fabrika ve 10 askeri tersaneyi yönetme, işletme imkan ve kabiliyetine sahip olan bir milli savunma bağlısı kamu bir devlet şirketidir, savunma şirketidir. Pakistan'a 4 MİLGEM korveti yapıyoruz. Bunlardan birincisini teslim ettik geçen yıl. Şu an Pakistan'da kullanılıyor. BABÜR onun adı. Ve Hayber'i de bu sene 1-2 ay içerisinde teslim edeceğiz. Testleri de başarıyla devam ediyor. Deniz testleri ve diğer testleri devam ediyor. Ayrıca Bedir ve Tarık isimlerindeki iki korvet de Karaçi'de yine ASFAT tarafından yapılıyor. Karaçi'deki ilk gemi yine 2026'nın başında ve Tarık dediğimiz son gemi de yine 2026'nın içerisinde sonuna doğru teslim edilmiş olacak. Bu dört korvet birlikte bakıldığında Türkiye'nin toplamda bir kerede yaptığı en büyük savunma ihracatı olarak da yerini koruyor, kayıtlarda yerini koruyor. Önemli projeler. Açık deniz karakol gemisi, açık deniz gemilerinden birinci ve ikincisini Akhisar ve Koçhisar'ı inşa ettik, yaptık İstanbul Tersanemizde ve şimdi onların da yine seyir testleri devam ediyor. Onları da deniz kuvvetlerimize teslim ediyoruz. Onun dışında bunların açık deniz gemilerimizin en son 2 gün önce biliyorsunuz İDEF'de Savunma Sanayi Başkanlığı'yla imza törenimiz vardı. Bunların 7, 8, 9, 10, 4 tanesini daha yine biz ASFAT olarak ana yüklenicisi olduk ve bu 4 açık deniz gemisini de başarıyla yaparak yeni versiyonuyla, yepyeni donanımlarıyla Türk Silahlı Kuvvetlerimize, Deniz Kuvvetlerimize teslim etmeyi planlıyoruz.
Peki kaç tane?
Bir de biliyorsunuz TF-2000 projesi var.
Evet, en güzel proje.
O da en güzel proje, amiral gemisi diyebileceğimiz, dünyanın da heyecanla baktığı bir proje, bizim de heyecanla baktığımız bir proje. Yine 2 gün önce İDEF'te burada TF-2000'in yine sözleşmesini imzaladık Savunma Sanayi Başkanlığımızla. O projede de biz şimdi faz 2'yi imzaladık. Faz 1'i zaten yürütüyorduk, yürütmüştük. Onu yaptık. Şimdi faz 2'nin sözleşmesini yaptık. Tabii TF-2000 de fazlardan oluşuyor. İkinci faz birinci faza göre daha büyük kapasitede, 3-4 kat daha önemli iş paketlerinden oluşuyor. Onu da başarıyla yürütüyoruz. TF-2000 biliyorsunuz çok özel bir hava savunma muhribi.
Dolayısıyla üzerindeki silah sistemleri çok özel, radar sistemleri çok özel. Her şeyiyle ve bir de çok büyük bir gemi, 150 metrelik bir gemiden bahsediyoruz. İnşallah denizler, etrafımızdaki mavi vatan daha da güvende olacak. Bu TF-2000 ile ve diğer gemilerin deniz kuvvetlerimize teslim edilmesiyle beraber böylesine önemli bir projenin içerisinde yer aldığımız için de Milli Savunma Bakanlığı ASFAT olarak biz de çok gururluyuz. Bir defa TF-2000'in en büyük özelliği hava savunma muhribi olması. O yüzden onun barındırdığı sistemler sürprizlerle dolu. Çok özel sistemler var. MİLDEM projesinde de bir ana yüklenici olarak rol alıyoruz, görev yapıyoruz. Havuz projelerimiz var. Denizaltı havuzu, açık havuz olmak üzere gemilerin bakımlarının yapıldığı havuzları da biz aslında inşa ediyoruz. Yani gemiyi üretmekle kalmıyoruz. Biz gemilerin bakım onarımlarında, iyileştirmelerinde yapan MRO dediğimiz faaliyetleri yapan bir kuruluşuz. Bizim 10 işlettiğimiz 10 tersane var ama bunun bir kısmı üretim, bir kısmında bakım onarımı daha çok yapıyoruz. Yine Asbot dediğimiz bizim meşhur 12 metrelik botlarımız var. Bunlar çok kullanışlı. Sahil güvenlikten jandarmaya, emniyetten çevreye, herkese, bütün kuruluşlara bu botlardan yapıyoruz ve bu botları çok kısa sürede 1-2 ay gibi kısa süre içerisinde hemen üretip teslim edebiliyoruz. BOTAŞ'la da bir başka gemi yaptık. Onda da bu atıkların, işte petrol atıklarının, yağ atıklarının denizleri kirletmiş olan bu atıkların temizlenmesi işini yapan temizleme teknesini de yaptık. Yani bir taraftan yüzey temizleme ya da deniz temizleme tekneleri yapıyoruz. Bir taraftan emniyet tekneleri yapıyoruz. Tabii BOTAŞ'la yaptığımız petrol atıklarının temizlenmesini için birlikte BOTAŞ için yaptığımız, birlikte geliştirdiğimiz gemi kullanımda. Bir de yüzey temizleme teknesi Çevre Bakanlığı için yaptık. Bunlar tabii ki yerlilik oranı çok yüksek.
Beni bile tanıyor.
Bana bir dakika müsaade.
Görüşmek üzere. Daha iyi yerlerde görüşmek üzere.
İnşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun.